Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anime aşk oyununun finali. O kadar heyecanlıyım ki size anlatamam. Bu videoyu çekene kadar çok heyecanlandım. Uzun süre bekledim. Aa, çok heyecanlıyım. O zaman hemen başlayalım. Kyoto merkezi gece. <laughs> Akira'yı seçtim ve o kadar da pişman değilim biliyor musunuz arkadaşlar? Ama Kenshi neyse unutuyoruz. Kenshi yok. Ne yolculuk ama. Nefes kesici. Şarkı değişti. Duyuyor musunuz? Duyuyorsunuzdur. Ay, ses kısıyorum arkadaşlar. Ses gelmesin diye. Bu şekilde seveceğinizi düşünmedim. Lilay, teşekkür ederim. Ne için? Ne için? Çünkü benimle gelmeyi kabul ettin. Hayır seçeneği yoktu canım. Dürüst olmak gerekirse aramanı aramanı mutlu et, etmedim. Ne? Umut etmedim ha. Davetiniz için teşekkür ederim. Ve bu harika yolculuklar için. Hepsini çok beğendim. Seni şımartmaya çalıştım. <laughs> Akihiro, aa, sana söylemem gereken bir şey var. Aslında sen seviyorsun. Aslında ben Kenshi'yi seviyorum. Sen iyi. Hoşlansak mı? <laughs> Tamam. Buraya kadar geldik. Artık yönden yoldan dönemem. O bize açıldı. Senden hoşlandım. Sen cesur bir kızsın Lilay. Yakın olduğumuzda dünya çok güzel. Ve ben de senden gerçekten hoşlanıyorum. Akira, belki sen ve ben. Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun Akira? <laughs> Olay çok iyi. Bu ne be? E E Bu kadar mıydı arkadaşlar? Kaç dakika oldu daha? Hepsi bu muydu? Bu niye böyle? Korkuyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar şöyle bir bilgi aldım. <clears throat> Bölüm iki diye bir şey var. Şu an daha yeni fark ediyorum. Ve bu dokuz Şubat'ta gelecekmiş arkadaşlar. Yani kimi seçeceğimiz çok önemliymiş şu an. Onu fark ettim. Ne yapacağız? O zaman arkadaşlar şu an çok üzgün, üzüldüm yani. Neyse dokuz Şubat'a çok da kalmadı. O zaman arkadaşlar maalesef finalimizi bugün yapamadık. Bugün çok kısa bir bölüm oldu. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.